Merhaba. Bugün değersizlik duygusu üzerine konuşacağız. Kendinizi değerli hissediyor musunuz? Mesela bir arkadaş ortamında aslında hayır diyeceğiniz bir cümleyken sırf dışlanmamak için, arkadaşlarınız tarafından yanlış anlaşılmamak için evet diyorsunuz. Kendi duygu ve düşüncelerinizi yeteri kadar açık ifade edemiyorsunuz. Alttan alıyorsunuz. Beni yanlış anlarlar mı acaba diyorsunuz. Böyle kaygılarınız var ve çoğu yerde kendinizi gerçekten değersiz hissediyorsunuz. Peki bunun sebebi nedir? Neden bir insan kendini değersiz hisseder? Bunun en büyük sebebi çocukluk hikayemizde saklıdır. Bir insan kendini gerçekten değerli hissediyorsa kimse ona kendini değersiz hissettiremez. Ama neden? Ben kendime değerli desem bile birileri bana bir şeyler yaptığında kendimi değersiz hissediyorum. Bunun sebebi nedir? İşte bunun sebebi çocukluk dönemimizde yaşadığımız bazı olumsuz duygulardır. Bu konuyu bugün konuşmamızın sebebi bizler anne babalar olarak bu duyguları, bu düşünceleri çocuklarımıza yaşatmayalım ki onlar da ileride kendisini değersiz hisseden yetişkinler olmasınlar. Peki biz kurtulabilir miyiz bu durumlardan? Tabii ki kurtulabiliriz. Bunun da çok güzel yöntemleri var. Ama benim şu anda bugün anlatmak istediğim konu neden kendimizi değersiz hissediyoruz? Çocukluk döneminde ne yaşıyoruz da bu duygular bizi sarıp sarmalıyor? Onun üzerinde duracağız. Çocukluk döneminde eğer bir çocuk annesi tarafından, babası tarafından sürekli eleştirildiyse, takdir görmediyse, onay alamadıysa, kendini beğendirmek istediği dönemlerde hep aşağılandıysa, hep eleştirildiyse çocukta kendini değersiz hissetme hissi ortaya çıkar. Peki nasıl? Annesi devamlı kıyasladı birileriyle, Ayşe ile Fatma ile kıyasladı. Bir şeyleri yapmak istedi, çabaladı ama onay alamadı. İlgisiz kaldı. Yeri geldi bağırdı, yeri geldi çağırdı. O bağırmalar, çağırmalar, çocuğa onay vermemeler onun bedeninde, duygularında hep bu duyguyu aşıladı. Ve bir müddet sonra bu duygu inanca dönüştü. Hangi inanca? Değersizlik inancına. Bir çocuk sevgiyle dolu bir ortamda büyümediyse kendini değersiz hisseder. Ve bu his inanca dönüştükten sonra yetişkinlik döneminde onu bir türlü bırakmaz. Peki nasıl? Annem beni çok seviyordu, babam beni çok seviyordu. Ben sevgisiz büyümedim. Doğru olabilir. Annen ve baban seni seviyorlardı. Sana belki bunu ifade ediyorlardı. Duygularıyla, düşünceleriyle, kelimeleriyle ama Annen ve baban birbirini seviyor muydu? Anne ve babanın arasındaki ilişki nasıldı? Birbirlerini seviyorlar mıydı? Bu sevgiyi birbirlerine ifade ediyorlar mıydı? Ve ifade ettikleri zaman bu sevgi bütün yuvayı kaplıyor muydu? Çocuklar da bu sevgiyi hissedebiliyorlar mıydı? Neden bunu söylüyorum? Bu çok önemli. Çocuğun hayata baktığı 3 tane penceresi vardır. Annesinin penceresi, babasının penceresi, anne ve babasının arasındaki ilişkinin penceresi. Çocuk anne ve babanın duygularını sünger gibi çeker. Eğer anne evde mutlu değilse, huzursuzsa, kendini değerli hissetmiyorsa, eşi tarafından yeterli ilgiyi görmüyorsa, evde kavgalar varsa çocuk bütün bu kavgaların sebebinin kendisinin olduğunu düşünür. Aslında onun hiçbir alakası yoktur. Ama anne ya da bu tersi de olabilir, baba da olabilir. Huzursuzluğunun hıncını çocuğundan çıkarabilir. Gergindir, mutlu değildir, çocuğuna bağırır. Çok dolmuştur, öfkelidir, yeteri kadar ilgiyi bulamamıştır, sevgiyi bulamamıştır. Bir kenara çekilip ağlar ya da baba evi terk eder ya da hınçlarını çocuktan alırlar, bağırırlar, çağırırlar. O zaman çocuk anne ve babanın ilişkilerindeki sevgisizlikten, tartışmalardan, mutsuzluktan dolayı kendini değersiz hisseder. Eğer mutlu çocuklar yetiştirmek istiyorsak mutlu ebeveynler olmak zorundayız. Peki nasıl mutlu ebeveyn olabiliriz? Anne ve babanın arasındaki ilişki, birbirlerine hitapları, duygu ve düşüncelerini birbirlerine ifade etme tarzları çocuğun dünyasında çok çok önemlidir. Özgüvenli çocuklar yetiştirmek istiyorsak sevgi ortamında büyütmek zorundayız. Teşekkür ederim.